Milli Eğitim Bakanlığımızla yaptığı e, bir çalışma neticesinde okullarımızın e, spor kulüplerine zimmetlenerek okullarımızda bisiklet sporunu geliştirmek amacıyla e, bu tür bir çalışmanın bir ürünü. Bunun devamı gelecek. Şu anda on beş bisikletimiz var okullarımıza teslim ettiğimiz. Ama e, bunun en az iki üç katı daha bisiklet gelecek. Her gelişinde de yine okullarımıza bu şekilde dağıtımlarını yapacağız ve bisiklet sporunu ve sağlıklı yaşamın e, okullarımızda e, geliştirilmesi için bakanlığımızın çalışmalarını bu şekilde ilçemizde de devam ettireceğiz. E, bu vesileyle hayırlı uğurlu olsun diyorum tüm e, okullarımıza. Devamı da geldiğinde yine diğer bisikletlerimizle bir arada olacağız. Hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi günler arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Hayır hayır, gitme oğlum çocuk. Bak burada takıl yani.
Olsun. Kaskları da